Samanyolu Avrupa ekranlarından hayırlı günler sevgili seyirciler. Bir Danışıyorum programında sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi bu haftada siz Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımızın özellikle bulunduğunuz ülkedeki sosyal güvenlik haklarınız, ayrıca Avrupa Adalet Divanı'ndan doğan haklarınız ve en temel hakkımız olan eğitim hakları konularında sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Her hafta olduğu gibi stüdyomuzda bir uzman konuğumuz bulunuyor. Sizler de hem uzman konuğumuza hem de yorum yapmak üzere bizlere gerek elektronik posta ile gerekse telefon ile sorularınızı yöneltebiliyorsunuz. Telefon numaramız sıfır sıfır kırk dokuz altmış dokuz otuz sıfır üç kırk bir doksan sekiz. Elektronik posta adresimiz danisiyorum et samanyolu t v nokta e u. Bu haftaki konuğumuz diğer programlardan da hatırlayacağınız gibi hukuk danışmanı, sosyal danışman Kudret Erdem. Kudret Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, bu haftaki konumuz Avrupa Birliği'nde yaşayan vatandaşlarımızın emeklilik ve emeklilikle ilgili hakları.
Evet. Evet.
Emeklilik ne tür emeklilik vardır? Ben öncelikle vatandaşlarımızda bir kafa karışıklığı var. Yani yaklaşık bir yıldır bu kafa karışıklığı devam ediyor. Avrupa'daki basın da tam belki farklı bilgilendiriyor. Hem Alman basını, bulunduğumuz ülke Almanya olduğu için, hem de diğer ateşeliklerimiz tarafından verilen bilgilerde bazen seyircilerimiz tarafından bir böyle tenakuz gibi bir şey söz konusu. Bunun bir açıklığa kavuşması lazım.
Evet.
Televizyonlarda yapılan genelde emeklilik miktarlarının hesaplanıp ben ne kadar para alacağım, yani iki taraftan emekli olma. Ama ondan önce biz şöyle bir şey sizden rica ediyoruz. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız ne tür emeklilik imkanına sahipler? Yani ana hatlarıyla seyircilerimizin kafasına bir canlansa, Avrupa'da yaşayan bir kişi gerek Türkiye gerek bulunduğu ülke açısından ne gibi emeklilik imkanları var?
İki türlü emeklilik var. Bir, evet. Almanya'da çalıştığı müddetçe haliyle burada kanunen emekli olacak.
Evet.
İkincisi ise Türkiye'de hizmeti varsa veya da borçlanırsa Türkiye'de emekli olacak.
Almanya dediniz, Avrupa'nın diğer ülkeleri için de geçerli.
Aynısı, aynısı tabii.
Peki bulunduğumuz ülkeden e, emekli olma ile Türkiye'den emekli olma. Kimisi ikisini birleştiriyor, kimisi ikisini ayırıyor. Bu ikisi nasıl anlaşılmalı? Ben bulunduğum ülke şu anda Almanya'dan ve Türkiye'den emekli olmak istiyorsam bu konuda şöyle kafa karışıklığını giderici ne söylersiniz, anlatın.
Evet. Eğer bu ülkede çalışıyorsanız, burada da emekli değilseniz Türkiye'den emekli olamazsınız. Önce bu ülkede çalışacaksınız, emekli olacaksınız. Ondan sonra Türkiye'de emekli olursunuz.
Yani
Yani iki yerden birden emekli olamaz insanlar.
olamaz.
Çünkü iki yere birden aidat ödenemez.
Ama vatandaşlar diyor ki biz duyduk, e, iki taraftan emekli olunabiliyor. Şimdiden para çekiyorlar, kredi çekiyorlar. Parası olmayan, imkanı olmayanlar veya biriktirmiş Türkiye'den malımı satmayayım diyor. Buradan emekli hem de Türkiye'den emekli olayım.
Doğru değil bu. Yasalar gereğince de ileride acısını çekecekler.
Olanlar ne olacak? Hayırlısı. Biz yine de e, vatandaşlarımıza da emeklilik mümkün mü sorduk.
Evet.
Bakalım ne cevap almışız. Önce bir izleyelim.
Evet. Evet.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın emeklilik durumunda hangi işlemleri mutlaka yapmaları gerekir? Hem yurt dışından hem Türkiye'den emeklilik mümkün mü? En fazla emekli insanlarımızın bulunduğu Almanya'daki vatandaşlarımıza sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Hem Almanya'dan hem Türkiye'den nasıl emekli olabilirsiniz?
O zaten iki ikisi beraber olmuyor şu andaki durumda. Türkiye'den olursan burada çalışamıyorsun bildiğim kadar. E, tamamen Türkiye'deki e, renteni durdurabilirsen çalışıyorsun kızım.
Eğer Türkiye'de çalışmışlığınız varsa bu üç aydan e, fazla bir süre veya yani en az üç ay benim bildiğime göre bir süre varsa onun geri kalanını yani e, tabii bunu yine Sosyal Sigortalar Kurumu'na başvuruyorsunuz. Ne kadar ödemesi günlük olarak mı hesaplanıyor?
Ee, Türkiye'de emekli olduğun zaman Almanya'da çalışmaman gerektiğini biliyorum.
Almanya'da çalışmamak şartıyla Türkiye'den emekli olabileceğini duymuştum.
Konsoloslukta broşürler var. Onları alıyorsunuz oradan. Orada dolduruyorsunuz. Türkiye hangi ülkedeyseniz oranın sosyal sigortalarına gönderiyorsunuz. Oradan size cevap geliyor. Şu kadar para ödeyeceksiniz diye. Onu ödedikten sonra da oradan da emekli yapıyorlar.
Onu ben bilmiyorum. Ben çünkü Alman vatandaşı olduğum için Türkiye'de emekli olamam herhalde. Onun için ben ondan fazla bir bilgim yok.
Burada Almanya'da hiç çalışmadığım için o konuya pek değinmedik.
Ben hem Türkiye'de çalışmışım hem Almanya'da. Ama ben Alman vatandaşıyım. İşte bu durumdan dolayı herhalde Alman devletine karşı bir mahkeme açmam lazım. Türk hem Türk vatandaşını da almak için zarara uğradığımı belgelemem lazım diye düşünüyorum. Onu alırsam hem burada hem orada, burada erken emeklilik, orada da emekli olabilirim diye düşünüyorum yani.
Evet, Kudret Bey, vatandaşların ağzında bilgiler var.
Evet.
Fakat gördüğünüz gibi hepsine göre farklılık arz ediyor.
Karma karışık.
Ben şöyle soracağım, çok özet. İki ülkeden emeklilik mümkün mü?
Hayır. İki ülkeden emeklilik mümkün değil. İki ülkeden emekli olabilmeniz için her iki ülkeye de aidat yatırmanız lazım. Emekli kasasına.
Peki,
Bu yasak.
evet.
Yasa çok açık. Deniliyor ki iki ülkeden, üç ülkeden emekli olabilirsiniz. Ama bir yerde aidat ödeyeceksiniz, bir yerde sigortalı olacaksınız. Siz hem burada çalışıyorsunuz, burada Alman emekli kasasına aidat ödüyorsunuz, hem de Türkiye'deki kasaya ödeyemezsiniz.
Peki son zamanlarda gündemde olan Türkiye'den emekli olma isteğe bağlı olarak bu hem buradan bulunduğum ülkeden hem de Türkiye'den emekli olmayı gerektirmiyor mu o zaman?
Gerektirmiyor. Bakın tekrar ediyorum, hem bu ülkeden hem de Türkiye'den olamazsınız. Ancak bu ülkede emekli olduktan sonra Türkiye'de emekliliğe müracaat edebilirsiniz.
O zaman ben şunu anladım.
Ya.
Vatandaşlarımızdaki karışıklık şundan ileri geliyor. Diyorlar ki biz hatta yayınımızın fragmanları dönerken mail attılar. Elektronik postaya şimdiden soruyorlar. Ben çalışıyorum, para çektim. Türkiye'den isteğe bağlı olarak emekli olacağım. Duydum ve yatırdım parayı. E, Türkiye'de kabul ediyor.
Türkiye kabul eder. Çünkü Türkiye'ye doğru bilgi vermiyor vatandaş.
Hı.
Yapmış olduğu müracaatta orada açıklıyor. Halen çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz, sosyal yardım alıp almadığınızı. Siz oraya hepsine hayır derseniz haliyle Türkiye'de diyecek ki şu tarihten itibaren paranı ödeyin. Bakın orada çok dikkat edilecek bir nokta var. Vatandaş göz açıklık yapıyor yani. Halen burada çalışıyor, bankadan biraz önce söylediğiniz gibi on bin, yirmi bin çekip gönderiyor oraya, yatırıyor. Ha.
Evet.
İleride bu tespit edildiği zaman o parayı da geri alamıyor.
Hem şu anda bir de biliyorsunuz yeşil, bizim yeni pasaporta, biyometrik pasaporta geçildiğinden ve bazı yabancılar dairesi şunu istiyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye'ye giriş çıkışlarınızın Ankara'dan, emniyetten bize e, dökümünü. Şimdi vatandaş soruyor, bunu niçin istiyor?
İstiyorlar.
İşte tabii o giriş çıkışlarına göre süre farklı kalmış mı ve bu emekliliği tespit için herhalde, öyle mi?
Evet. Haliyle doğru.
Haksız para alınmış mı alınmamış mı?
Haksız yere para alınıyor, haksız yere müracaat ediliyor. Hele bilhassa e, kusura bakmasınlar yalan beyanda bulunuyorlar.
Peki Türkiye normal şartlarda bunu vatandaşın evraklarında beyanına göre kabul ediyor ama oradaki memurlar normalde uyarıyorlar herhalde, değil mi? Bakın çalışıyorsanız, yoksa e, uyarmıyorlar mı?
Haliyle, haliyle yok. Türkiye'de de uyarıyorlar. Burada da mesela bize gelene de uyarıyoruz. Ateşliğe gidene de. Kardeşim eğer çalışıyorsan müracaat yapma. Ama siz ille de müracaat yapmak istiyorsanız memur da ben de bir şey diyemem. Peki kardeşim ileride başına ağrıyacaktır ama bunu yap.
Peki yurt dışında ikamet edilen ülkeden emekli olunabilir diyorsunuz.
Evet.
Bu mümkün ama vatandaş buradan emekli oldu. Buradan emekliliğin hakkı elde etti. Yani Almanya, Belçika, Hollanda neresiyse.
Evet, evet.
Emeklilik hakkını elde etmiş ve olmuş. O zaman bir de Türkiye'den emekli olayım. Bu şimdi mümkün oluyor o zaman.
Mümkün tabii mümkün.
Mümkün fakat şu var. Hiç çalışmamış. Türkiye'de çalışma veya hizmeti var mı yok mu? Bunlar önemli mi?
Ha, tabii önemli. Eğer siz Türkiye'de hiçbir hizmetiniz yok ise ve Türkiye'de ikamet ediyorsanız, yani bu borçlanarak emekli hakkınız yoktur. Ancak on beş sene veya yirmi sene Almanya'da kalmışsınız ama hiç çalışmamışsınız. Hele bilhassa bu ev hanımlar için geçerli. Türkiye'de müracaat ettiğiniz takdirde emekli hakkına sahipsiniz. Ancak Bağkur'dan, onu da açıklamak lazım. Sosyal sigortalardan değil.
Tabii bu son zamanlarda Türkiye'de yapılan yasal düzenlemeler sonucunda kurumlarda ayrılmış oldu.
Evet, evet. Her ne kadar birleştirilse de yine ayrı ayrı hareket ediyorlar.
Evet. Hareket ediliyor. Yani vatandaş onun tek bir elde toplandığını biliyor ama yine de A, B, C kategorisinde yani ayrı olarak değerlendiriliyor.
Tabii, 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 tabii.
Peki kişi isteğe bağlı olarak, biz yine konumuzun içine dönelim. Türkiye'den emekli olmak istese olabilir mi?
Almanya'da çalışıyorsa Türkiye'den isteğe bağlı da emekli olamaz. Çünkü aidat yatıracaktır. Kişi bir yerde sigortalıysa, bir yere aidat ödüyorsa ikinci bir yere yatıramaz. Bunu yapanlar da çok. İleride tespit edildiği zaman o bağlı bulunduğu Türkiye'deki sigorta diyor kardeşim sen emekli hakkın yoktur, paranı geri al.
Bu Avrupa'nın bütün ülkeleri için geçerli.
Her yer için geçerli.
Türkiye'nin anlaşma yaptığı ülkeler.
Sosyal güvenlik anlaşması yapılan ülkelerin hepsinde de geçerli.
Zaten arkadaşlarımız da yayın içerisinde.
Evet.
Şimdi Avrupa'da farklı ülkelerden bir tanesi Danimarka. İsviçre'nin kendine göre farklılıklar var ama hemen hemen Avrupa Birliği uyum içinde bu hafta Danimarka ile Hollanda'ya bağlanmaya çalışacağız.
Evet.
Arkadaşlarımız hazır olduğunda bize bildirinceye kadar biz yine konularımıza devam edeceğiz. Borçlanarak emeklilik dediğimizde bir de üç bin iki yüz bir sayılı, vatandaşın aklında bu rakam kalmayabilir ama üç bin iki yüz bir sayılı yasa ile emeklilik, borçlanarak emeklilik demek mi?
Bu bin dokuz yüz seksen beşte çıktı. Daha önceleri iki bin yüz kırk yedi sayılı yasa vardı. Ha.
Evet.
O iki bin yüz kırk yedi yasalı, sayılı, sayılı yasa bin dokuz yüz seksen beşte lağvedildi. Onun yerine üç bin iki yüz bir sayılı yasa geldi. Yani denildi ki vatandaş ikinci bir emeklilik hakkına da sahip olsun. Hele bilhassa da Türkiye'de döviz ihtiyacı olduğu için vatandaş bu nedenle döviz fazla göndersin. Esas konu bu.
O zaman Türkiye açısından şöyle mi oluyor bu durum? Vatandaşların kafa karışıklığı diyoruz ama Türkiye vatandaş yatırabildiği kadar yatırsın. Sonradan parasını isterse veririz ama önemli olan yani bir para birikimi olacak da elbette bu değerlenecek.
Evet.
İsterse geri de iade edilecek. Devlet güvencesi ama tabii bir sıcak para akışı girmiş oluyor. Bundan dolayı belki vatandaşlara ses çıkarmama gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Çünkü konsolosluktan şu bilgiyi aldık. Böyle diyorlar. Gazetede okuduk. Öyle. Benim emekli olan arkadaşım var. Oldu. Ben niye olamıyorum?
Esasında e, konu şu. Bu e, bin iki yüz kırk yedi sayılı yasa çıktığı zaman o zamanlar rahmetli Ecevit e, iktidardaydı. Hakikaten dövize ihtiyaç vardı. Böyle bir yasa çıkardılar, vatandaş Türkiye'ye döviz aktardı. Baktılar ve o zaman bir dolar karşılığıydı. Baktılar ki bu ilerliyor, günü yükselttiler, iki dolara çıktı. iki dolardan arkasından bin dokuz yüz seksen beşte de Demirel hükümeti bunu üç dolara çıkardı. Yani fazla para geldi ama bir noktada baktılar ki devletin sırtında bu bir kambur. Öylele yükselttiler, üçe çıktı, üç buçuk, beşe kadar çıktı, tekrar indi. Şimdi ise Türk parasına çevrildi, sekiz buçuk lira. Yani özetlersek devlet bir gün gelecek bu yasayı iptal edecektir.
Sıcak para girdisinden sonra mı iptal edecek?
Haliyle yeteri kadar döviz var Türkiye'de. Ee, böyle söyleniliyor, böyle de gösteriliyor hakikaten. Bakınız sekiz buçuk lira.
Bir saniye.
Temmuz'dan itibaren de dokuza çıkacak. Aşağı yukarı diyelim ki yirmi beş sene karşılığında dokuz bin iş gününü hesap ettiğiniz zaman yetmiş seksen bin Türk lirası yatırmanız lazım. Ya.
Vatandaş bunu da gidip ya kredi çekecek ya imkanını zor.
Haliyle.
Bakalım.
Zaten son zamanlarda bakıyor istatistiklerde çok açık ki artık fazla müracaat da yok.
Tamam. Bakalım Avrupa'nın diğer ülkelerinde ki önemli olan yani Kuzey grubu Finlandiya, İsveç, Norveç ki Danimarka.
Evet.
Danimarka'da durum nasıl? Biraz farklı arz edebilir. Danimarka'dan her hafta olduğu gibi bağlanmaya çalıştığımız Kudret Bey.
Kadir, Kadir Erdoğmuş buradayım ben, buyurun.
Alo Kadir Bey. Kadir, Kadir Bey özür dilerim. Bugün Kudret Bey de konuğumuz olduğu için.
Evet.
Kadir Bey, bu haftaki konumuz Avrupa yurt dışındaki vatandaşlarımızın e, emeklilikle ilgili imkanları. Tabii bu arada bulunduğu ülkeden emekli olma durumu da söz konusu.
Evet.
Ya da e, Türkiye'den işte isteğe bağlı olarak veya varsa çalışmışlığı. Siz öncelikle bize Danimarka'dan emekli olmak isteyen vatandaşlar için emeklilik imkanları hakkında kısaca neler söylersiniz?
Ee, Danimarka'da emeklilik e, iki şekilde oluyor. Biri altmış beş yaşına değince e, genel emeklilik dediğimiz bir emeklilik. E, diğeri de hastalıktan veya başka sebeplerden dolayı çalışamayıp e, kendi geçimini temin edemeyenler için e, sosyal emeklilik var.
Peki bu emeklilikler için her halükarda da Danimarka'da ikamet etmek ve çalışmış olmak şartı aranıyor mu?
Tabii her ikisinde de e, on beş yaşından itibaren Danimarka'da ikamet etme şartı aranıyor. E, bazı durumlarda Danimarka vatandaşı olma şartı aranıyor ama Türkler için böyle bir e, vatandaşlık şartı aranmıyor. Sadece burada ikamet etmesi yeterli oluyor.
Peki tabii kuzey grubuna giriyor. Finlandiya, İsveç, Norveç hemen hemen tabii ufak tefek belki ülke bazında yönetmelik farklılığı olabilir de genel anlamda o kuzey tarafında da aynı mı?
Diğer ülkelerle e, ilgili fazla detaylı bilgimiz yok ama Danimarka'daki kurallar e, açık ve net e, ve e, somut e, olarak kişilere göre uygulama yapılıyor.
Evet. Peki Danimarka'daki Türk vatandaşları isterlerse Türkiye'den de e, emekli olabilme hakları var mı?
Bu Türk yasalarına bağlı ama burada e, emekli olanlar eğer Türkiye'den de emekli olurlarsa, oradan herhangi bir gelir e, alırlarsa buraya e, vergi yönünden bildirmeler gerekiyor.
Yani vergi durumu var. Peki Almanya'da şu söz konusu, e, emeklilik zamanı gelmiş, vatandaş emekli olmuş, hakkını elde etmiş Almanya'dan ve emekli olmuş.
Evet.
Bu, bu şekilde isterse Türkiye'den de Almanya-Türkiye arası anlaşma gereği emekli olabiliyor.
Evet.
Danimarka'dan da emekli olmuş bir şahısımız, vatandaşımız Türkiye'den yine isteğe bağlı emekli olabilir mi sizce?
Ya dediğim gibi Danimarka'da vergilendirme konusunda çok titiz davranıldığı için ve emeklilik e, emekliliği alanlar için bazı ek ödemeler e, veriliyor. Bu da başka bir yerden geliri varsa ona etkisi oluyor. Onun için de e, bazen sorun yaratabiliyor ama engel yok diye düşünüyorum ben.
Peki siz Danimarka'da yaşayan vatandaşlarımıza emeklilikle ilgili kendi tecrübelerinize dayanarak orada gördüğünüz bir garip uygulama veya tavsiye edeceğiniz bir şey var mı? Çünkü Almanya'da e, bu kafa karışıklığı hala var. Türkiye'den ben oluyorum, arkadaşım olmadı, ben niye oluyorum, o niye olmuyor? Bunlar bir takım e, farklı anlamlara çekiliyor. Danimarka'da böyle bir garip uygulama söz konusu mu vatandaşlarımız için?
Danimarka'daki uygulama dediğim gibi kişilere göre e, özel ve somut bir değerlendirme yapılıp ona göre emekliliktir veya başka sosyal haklar veriliyor. Ama maalesef bizim Türkler arasında benim komşum böyle oldu, benim arkadaşım böyle oldu, bana vermiyorlar, bu haksızlık diye bir düşünceye kapılanlar oluyor tabii.
Peki e, Danimarka'dan emekli olan vatandaşlarımızın sizin gördüğünüz, size müracaat etmiş, yaşadıkları bir zorluk var mı? Yani bunu biz Danimarka basınını Almanya'dan tam yakinen takip edemeyebiliyoruz. Varsa bunu duyurmak istiyoruz.
Yani Danimarka'daki emekli e, Türklerin durumları e, diğerlerine e, oranla baktığımızda e, maddi yönden biraz e, zayıflar. Çünkü e, Türkler fazla çalışmışlar olmadığı için burada e, işten dolayı herhangi bir tasarruf da yapmamış oluyorlar. Ve sadece emekli maaşıyla geçinmek durumunda kalıyorlar. Bu da tabii ki maddi ve sosyal yönden biraz e, zorluklar doğuruyor.
Peki siz kendi tecrübelerinize dayanarak vatandaşlarımıza Türkiye'den emekli olmayı tavsiye ediyor musunuz?
Türkiye'den imkanları varsa emekli olmalarını elbette tavsiye ediyoruz ve bazılarına da yardımcı bile oluyoruz. Çünkü buradaki çalıştıkları süreyi bazen Türkiye'de S G K'ya bildirmeler gerekiyor. O yönde yardımcı oluyoruz. Yalnız diyoruz Danimarka makamlarıyla istişare etmeden orada emekli olmayın. Çünkü eğer öğrenirlerse buradaki haklarınıza zarar olur diye tavsiyelerde de bulunuyoruz.
Çok teşekkürler. Çok kısa bir son sorum daha var. Vatandaşlar emeklilik durumlarında, hastalık durumlarında tedavileri nerede mümkün olabiliyor? Yani iki taraftan da emekli oldu diyelim.
Orada bazı sorunlar e, yaşanıyor, e, duyuyoruz ama somut bir durum yok. Çünkü Danimarka geçen yıla kadar e, Türkiye'deki tedavilere e, ödeme yapıyordu, onu kaldırdılar. E, onun için e, vatandaşa sigorta yaptırmalarını tavsiye ediyoruz artık Türkiye'ye giderken.
Vatan ek, ekstra bir sigorta. Çok teşekkür ediyoruz Kadir Bey.
Evet.
Diğer programlarımızda buluşmak umuduyla.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Ee, Kudret Bey.
Bir ek yapabilir miyim?
Tabii buyurun.
Arkadaş dedi ki biz tavsiye ediyoruz. Biz de tavsiye ediyoruz. Ancak biz şunu tavsiye etmiyoruz. Burada emekliyseniz, emekli olmuşsanız haliyle emekli maaşı az alıyorsunuz. O zaman Türkiye'de de emekli olun. Ancak eğer burada çalışıyorsanız, sosyal yardım alıyorsanız, ev kirası alıyorsanız Türkiye'den emekli olmayın.
Neden?
Çünkü ileride zaten yasa çok açık deniliyor ki Türkiye'den emekli olan kişi artık herhangi bir işte çalışamaz.
Peki.
Sosyal yardım alamaz.
Kadir Bey de dedi ki zaten eğer yardım alıyorsa vatandaşlara diyoruz ki iyi beyanda bulunun, doğru bilgileri verin.
Evet. Tabii, doğru.
Yoksa o yardımlarınız sakıntıya uğrar.
Haliyle.
Tabii reklamlara geçmeden önce e, birkaç kısa şey daha söyleyeyim.
Hatta çok kısa, vatandaşın bir tanesi kendi kafasına göre burada çalıştığı halde emekli oluyor Türkiye'den. altı yedi senede para alıyor. Ve emekliye müracaat ediyor.
Evet.
Emekliye müracaat ettiği zaman çıt bu çıktı. Bu paraya artık iki bin mi yok. yirmi bin mi, yirmi beş bin euro karşılığında parayı geri ödemesi lazım. Bu vatandaş ödemiyor.
Ödeme.
Ödemeye izine gidiyor. İzine gittiği zaman tekrar Almanya'ya gelmek için teşebbüse geçiyor.
Ortaya çıkıyor.
Zaten çıkmış, havalanına geldiği zaman bilgisayarda çıkış verilmiyor. Deniliyor ki sizin borcunuz var maliyeye. Ve geri döndü, onu orada halletti, ondan sonra geçti geldi.
Bir, çok kısa iki başlıkta rica edeceğim. Reklamlara geçeceğiz. Vatandaşlarımıza siz hangi emeklilikleri tercih ediyorsunuz? Tecrübenize göre.
Almanya'da mı?
Evet, bulunduğu ülke, biz şu anda Almanya.
Evet.
Evet.
Zaten Almanya'da şunu hatırlatmak lazım. Üç türlü emeklilik var. Bunu kastettiniz değil mi sormadık? Ya, evet.
Tamam. Ee, şimdiden peki borçlanarak Türkiye'den emekli olmaları avantajlı mı sizce?
Eğer burada çalışıyorlarsa avantajlı değildir. Burada çalıştığını bitirir, kendi isteğiyle çıkar veyahut da yaş haddine emekli olur, herhangi bir yerden sosyal yardım da almaz. Haliyle Türkiye'den emekli olsunlar. Parası da varsa yatırsın. Çünkü büyük bir gelir.
Evet. Sevgili seyirciler, e, bu haftaki konumuz Avrupa'daki vatandaşlarımızın emekliliği. Sizler de gerek ev hanımı, gerek çalışan, gerek emekli olan ve Türkiye'den emeklilik ilgili sorularınız varsa danışıyorum et samanyolu t v nokta e u ve telefon numaramıza ilettiğiniz zaman reklamlardan sonra sizlere aktaracağız. Reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.